Sayın Cumhurbaşkanımızın eşine küfür etti diye ben milletvekilini devletin karakolunda kemiklerini kırdırdım. Yetmedi, mahkemeye çıkarken biraz daha kırdırdım. Pişman mıyım? Değilim. Karıya, kıza, anaya olmaz. Kötü laf olmaz. O adam yapmıştı. O adam yapmıştı. Bir tane milletvekili dostumuz var o dönem. Yanıma geldi, dedi ya bu namus meselesi dedi. Böyle söylüyorlar dedi. Ben gidip bir görüşeyim dedi. Kardeşim bununla ilgilensin. Geldi. O milletvekili, ismini söylemeyeyim. İyi bir dost, hemşerimiz. Onu da pasifize etmişlerdir. Şimdi yeni tekrardan MKYK'ya aldılar. Neyse. Karakolun amirini ayarlayacaklar. İki çocuk kavga edecek orada. Karakolun amirini ayarlayacaklar. Nezarette bunun yanına koyacaklar. Onu dövecekler orada. Kemiklerini kıracaklar. Karakol amirine bile söz geçiremediler. Herif ters çıktı. Bir şeyler oldu. Ya ben avukat kardeşimi yolladım. Manevi kardeşim gibi sevdiğim, cezaevine her gün yanıma gelen kardeşimi yolladım. Uzak Doğu dövüşçüsü. Devletin karakolunun içinde ben onun namusunu korudum onların. Şeref. Bana şeref. Siz ne yaptınız? Benim karımın iç çamaşırını erkek polisi aratmaya kalktınız. Pezevenklerin evine giderken kadın polis getirdiniz. Benim evime gelirken gelmediniz. Öyle ya. Pezevenk bile bizden şeref.